مملكة الأردن.
Burası Türkiye'nin TİKA tarafından tekrardan yapılan Kral Necaşi'nin şeyidir, mescidi. Maşallah TİKA da güzel ilgilenmiş. Komple minberinden tutun da hutbe yerine kadar her şeyi maşallah dört dörtlük güzel yapmışlar. Geçen sene olan savaştan, geçen seneler olan savaştan dolayı ben tekrardan gelmiştim buraya. Burası şey yapmışlardı. Buranın kubbesine silahla vurmuşlardı. Yani Türkiye'den gelen dronlarla vurulmuştu daha doğrusu. Ama dayı da burada Türkiye'yi ve Türkleri çok seviyorlar. Ne? Na na. Tam şu kubbeyi geçen videomda da paylaşmıştım. Şuraya bir drone mermisi isabet etmişti. Elhamdülillah TİKA gelmiş, burayı da yapmış. Bak bu dayının üzerinde de Türkiye bayrağı. Evet. Evet. Burada Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı da çok seviyorlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin hediyesidir diye yazı yazmışlar zaten buraya. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Rableri onlara tertemiz bir içecek içirecektir inşallah. Gördüğünüz gibi TİKA Türkiye Cumhuriyeti'nin hediyesidir diyor. Burası da, buraya bir şeyler yapmışlar ama geliyorum, geliyorum. Şöyle burası nedir tam olarak bilmiyorum. Bakayım burası nedir? Burası da konferans salonuna benziyor. Toplantı yeri gibi bir şey. Buralarda misafirler için odalar mı? Tam bilemedim ama burası da yemekhaneye benziyor. Mutfak, yemekhane. Aşevi mi yapacaklar burayı? Tam olarak bilmiyorum ama öyle bir görüntüsü var.
Selamünaleyküm. Burası da Kral Necaşi'nin şeyini, Fatıma Bintül Safvan. Burada sahabilerin mezarlıkları var.
Bunlar da mezar anıtları.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allahümme salli ala seyyidina.
Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Bu isimleri, sahabeler isimleri bu.
Ümmü Harmele binti Abdül Esved radıyallahu anhuma. Burada Süfyan bin Mamer radıyallahu anh. Şurada da kabirler falan var. Cüleyb bin Ezher radıyallahu anh. Amr bin Ümmeyye. Hattab bin Haris. Uvre bin Abdül Uzza. Burada da arkadaşlar, çalışan arkadaşlar yemek yiyorlar. Bunları utandırmayalım. Zeynep bint Haris bin Halid. Rayta bint Haris radıyallahu anhuma. Şurada da Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Gördüğünüz gibi kabristanlar var. Şimdi sahabelerin ve El-Muttalib bin Ezher sahabelerin ve Kral Necaşi'nin şeyine geçeceğiz. Şurası, şu yeşil kubbeli olan yer. Musa bin Haris bin Halid. Adi bin Nadl. Nadle.
ሰሓቢ.
የአባት ንብረት መከፋፈል አይታወቅም ነበር።
Ayşe bintu Haris bin Halid.
ቤት ለብቻ እሱ ከሞተ በኋላ ውርስ ጀመረ። ወሊ ዋሊደይ
Ente şeyh ha? Ha, eş. እኔ አንተ ታውቃለህ በፊት አንድ አመት በፊት እኔ መተል እኔ
አይዋ እኔ እከልም አረቢ አረብኛ እችላለሁ።
አረብኛ አማርኛ የለም።
አረብኛ ነው የምችለው አለ አረብኛ አለ። በፊት መጥተህ ነበር።
እኔ ሚስት አለ ሚስት
ሀበሻ ማሻአላህ።
ትግራይ
አይዋ ልጆች አለ
ሁሉም አለ፣ ሁለት ልጆች አለ።
ማሻአላህ ማሻአላህ ማ በረከላህ ፊክ هذا نعمة الله بلا ولد ያለ መውለድ ቁም ነገር የለም።
አልሐምዱሊላህ። እኔ አንተ ፎቶ አለ እዚህ።
አይዋ አይዋ ማሻአላህ። لأن اسمه محمد حسن حسن في الأرض الحبشة በሀበሻ ላይ የሐሰን ዘር ነው የሚበዛ ከነቢያችን ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ሐሰን ኧረ ወዚህ ለዓመት መሐብቴ ነድሕለ
ሐሰን ሐሰን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። Burası yine sahabilerin sahabi kabristan.
Bu değil bu.
Bu sahabi.
Bir, iki, üç. Bu sahabeler.
Bu 2 1 2 3.
Bir, iki, üç.
Bu iki tanesi sahabilerin. İsim
Musa İbni Haris.
Musa ibn al-Haris.
Musa İbni Haris.
Abdullah İbni Haris.
Haris ha.
Abdullah o değil, içerideki var.
Değil.
Ayakkabı çıkarıyoruz mu?
Ha.
Ha?
هنا هنا هناك
Çigir, eşi çigir.
Bir tane daha. Bu üç Necashi'de Allah razı olsun.
Bu Abdullah İbni Haris. Maşallah. Allah Azze ve Celle inşallah.
Gel. Bu da bir tane. 12'de Necashi'de beraber.
Burada da bir tane Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
السلام عليك يا صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
السلام عليك أول مبعوث في الإسلام بالإسلام فجزاك الله. عن عدي بن ندلة اسمه عدي بن ندلة.
Adi
عدي بن ندلة
eşi
من الصحابة المهاجرين. هذا قرآن النجاشي.
maşallah.
شوف السلام عليكم.
Gel.
Adi İbni
عدي بن ندلة، عدي بن ندلة
Ali Dedella.
Adi İbni Nedla
من المهاجرين من مكة إلى أرض الحبشة.
sahabenin mezarı. Allah Azze ve Celle rahmet etsin, bizlere de hidayet etsin,
በመጀመሪያ ውርስ የጀመረው በሰሓቢ ላይ
Gel. Yağmur gel.
merhamet etsin. Bu kardeş de biraz Türkçe biliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ben geçen geldiğimde şurası drone atılan bir bombayla vurulmuştu. Kocaman bir delik vardı. Hatta iyi kötü biraz tadilattan anlaşılıyordur şurası. TİKA gelip buranın tadilatını yapmış.
Bu mu böyle?
Burası Kral Necaşi'nin, yani şuradan şuraya kadar Kral Necaşi'nin.
فإن بها ملك عظيم لا يظلم ولا يظلم عنده أحد.
Amin.
السلام عليك يا من هاجرت إليك أصحابك وأحسنت جوارهم.
Amin.
السلام عليك يا من كنت الجعفر وأصحابه ينزلون حيث شئت من أركانهم. السلام عليك أول من صلى على جنازة النبي صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أحد. الله الصمد لم يلد ولم يولد.
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد حاسد إذا حسد.
ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم.
ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من
الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
İnne
اهدنا الصراط
Allah
عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه للمتقين
كتاب لا ريب فيه هدى
Kulubun.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما
للمتقين.
Şüphesiz ki sen her şeyi Rabbena.
أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Min nasır gufraneke Rabbena ve aleykel masir inna lillahi ve nesfe
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بالماء والثلج والبرد والعلم اللهم
Amin. Amin. Amin.
حق الفاتحة.
بسم الله
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed seyyidina.
الرحمن الرحيم.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
إلى صراط المستقيم.
Sıratal
الرحمن
Allahümme amin. Elhamdülillah Kral Necaşi'yi de ziyaretten bulunduk. Buraya kadar Kral Necaşi yatıyor. Buradan sonrası 12 tane sahabi yatıyormuş. 12 tane sahabinin isimlerine şimdi isimlerini bilmiyorum. Burada böyle bir tabela var. Kendi yani Arapça diline yazmışlar. Kendi dillerinde yazmışlar diyecektim ama değil. Bu sahabilerin isimleri belli mi? İsim.
Bunların içerileri var.
Yazıda var mı? He, tamam inşallah. Senin adın ne?
Benim Vasi.
He?
Vasi.
Vasi.
Vasi Muhammed.
Maşallah. Vasi Muhammed.
Gel.
Yani,
Bu taraf hala şimdi. Allah razı olsun. Az para.
He.
Mescidde.
Valla biz parayla da gelmedik ya bak. Dur bakayım. İnşallah. Biliyordum. Şunu bir tutar mısın abi sana zahmet? Hepsi bozuk, hepsi sıkıntı. Ne bileyim, hepsini atalım. Bozuklar kalsın bakıyorum. Hadi.
Annen orada mı?
Dikkat, dikkat et.
<laughs> Yani Kral Necaşi'nin kabristanını ziyaret ettik elhamdülillah. Yani Türkiye güzel bir çalışma yapmış. Ekstra buralarda çok güzel manzara var. Çok güzel bir yere konumlandırmışlar. Tabi Hristiyanlar da bundan geri kalmış değil. Çünkü şu ağaçların arkasında tam öyle bir yere bir kilise dikmişler ki. Şimdi birazdan öbür tarafa geçersem çekeceğim orayı da. Görüyorsunuz yani bu iskeleler daha yeni tadilat, tamirat olmasının sebebidir. Tam tepeye bir drone. Tepeye. Allah. Hadi gidelim.
Dayılar da açıkçası biz beyazız diye bizden para bekliyorlar. Yani onlar da Türkiye'nin bunlara genel olarak yardım ettiğini bildikleri için haliyle bizden de para bekliyorlar. Elhamdülillah biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Elimizin
Aleykümselam ve rahmetullah. Nasıl?
Türkiye'de
Ha, ziyaret.
Bizim Özmen kızdı. Özmen Hoca şey istiyor, para istiyorlar diye kızdı. Yani burada böyle şeylerin olmaması lazım diyor. Açıkçası gerçekten güzel bir yer. Ancak görüyorsunuz nasıl güzel dizaynlar yapmışlar. Size kiliseyi göstermek için buraya kadar geldim. Şu dağın tepesinde bir tane kilise var. Görüyorsunuz. Dağın tepesindeki kiliseyi de öyle bir yere yapmışlar ki yani oraya gidiş yolu nasıldır onu bilmiyorum. Aslında bugün oraya da ziyarete gitmek lazım. Sadece merakımdan dolayı. Niye kızdırdılar seni ya Şeyh?
Ya yok, parasından değil.
Aynen.
Adam gibi ziyaretimizi yapsak yine versek para.
Evet.
Yani bırakmıyorlar ziyaret de yapasın.
Aynen.
Yapışıyorlar. Tamam mı? Bir şey demiyorum ona. Yine parasını ver ama.
Ben cebimdeki paranın hepsini verdim valla, bitti. <laughs> Ne sıkıntı değil.
Bak, bırakmadılar. Bir ziyaret bile yap.
Evet, evet.
Geliyor orada dua ediyor, para için yapıyor bunu.
Evet. Bak benim şu
Sonra millet diyor ki para için Müslümanlar şöyle böyle yapıyor, olmuyor da. Neyse kalbimizi bozmuyor yani.
Evet.
İlla
Büyük ihtimalle bu videoyu paylaşmam. <laughs>